Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a başlayacağız. Konuşuyor birisi. Goblinler falan diyor. Top. Top sensin. Cimrilik etmenin sırası değil mi? 3 saniye olacak bir şey için cimrilik falan. Ayıp oluyor. Ben senin şefinim. Gelin lan. Neden bunlar karga ses çıkarıyor? Tabii ya oğlum, ne sandın? Fil diş neden saldıralım? Sonra Drogba gelecek. Savaşı bilmem ne yapacak. Ben Drogba'ya karşı savaşamam. Neyse. Kazandık. Eve dön. Vay iyiydi falan filan diyor. Ya bir git. Koy. Şunu da koy. 10 saniyelik bir şey için ben bir tane o elması harcayamam. Bir de cimriymişim ya, bir git. Dükkan. Benim eskiden çok güzel bir hesabım vardı. Ya şu çalışırken yakınlaşınca çok tatlı oluyor ya. <laughs> Altın rezervi. Basamıyorum ya ben. Ben basamıyorum. Daha da yaklaşmam lazım. Hı. Oyun çok güzel bir oyun ya. Ben Supercell'in oyunlarını seviyorum. Har. Altın biz goblinler. Altını çok severiz. Veririm sana altını. Allah'ım yarabbim. Altını istiyor ya. Tövbe tövbe. Git kendini çıkart. Birlik eğit. Koy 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 koy. Basılı tut diyor. Taramalı tüfek gibi ses çıkıyor. Ya hadi bir tane vereyim ya. Çok istedi hadi. Çok istedi. Goblinleri öldürme zamanı. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Ne yaptınız?
Ben size savaşın demedim ki. Savaşmanızı emretmedim. Ölmenizi emrettim. Neden ölmediniz? Adım. Ya sen. Süper Futbol Köyü. Hayır yetmedi. O zaman süper futbol olsun da. Ben adamı değiştirmiştim ya. MVP Futbol 41 Köy. Hayır ya. 41 silelim. Kocaeli'liyim ben. O yüzden 41 yazıyordum. Onu da söyleyeyim hadi. Kocaeli'de yaşıyorum. Beni bulabilirsiniz. Sana bir sorumuz daha var. Dın dın. Ben 99 yaşındayım. Allah Allah. 99 yaşında. Hadi hemen bitsin. Çok sıkıldım. Ne lan? He, Laura. Senin için birkaç mücadele. He tamam. Hatırladım ben bunu. Bunlara basıp alıyorduk bunları. Tamam ben biliyorum ya. Önceden oynadım ben bu oyunu. Bunları bitireceğiz. Mesela bir tane top yani bildiğimiz üzere BTS yapacağız. Bir tane BTS daha koyalım. Hemen bitsin. Şimdi şuradaki bir görevi bitirmiş olduk. Ya işte böyle oynanıyor bu oyun. Sonra ödüllere giriyoruz. Bu kadar ilerleme kat ettik. Bunların hepsi bitince. Aa bak şundan koyalım bak. Bu çok önemli bir şey. Dükkana giriyoruz. Savunmaya giriyoruz. Okçu kulesi bak. Bu çok önemli bir şey. Hemen bitsin bu da. Paraya kıyıyoruz ha biz de. Supercell ID'yi bağlamayacağım. İnternet sorunları yaşıyoruz. Bir görev daha bitti. Aha. Al işte bir de iksir deposu yapacağız şimdi. Pardon.
İksir deposu daha açılmamış. Belediye binasını yükselteceğiz. Ve para yok. Bu nasıl bir şey ya? İnternet kasıyor. İksir alacağız. İksir deposu yok. İksir deposu için belediye binasını yükseltmemiz lazım. Belediye binasını yükseltmek için para ihtiyacımız var ve para yok. Para almak için ise şuradan para gelmesi lazım. Ha, bir tane topladık. Ben bir bir toplayarak yükselt ya şunu. Şimdi bitir. Yükselt. Şimdi bitir. Yükselt. Şimdi bitir. Of, çok iyi oldu. Şimdi saniyede bir gelmeyecek. Bak izle. Olsun, sıkıntı yok. E bitti mi? Ne yapacağız? Saldır. Dur ama birlik eğitmedik. Allah. Allah. Yükseltelim ya şimdi. Şimdi bitir. Birlik eğit. Da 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 da. Dur şunu çıkart. Şunları eğit. Hızlandır. Hadi biraz hızlı ya. Ya şu internet simgesi de bir gitmedi ha. Neyse şu an ne yapabiliriz? Şu altını almamız lazım. Aha. Aha. Çok iyi. Tabii şeyi harcadık. Ben hemen şunu yükselt. <laughs> Ah ya, ne kadar paramız olmuş? 14. Ya bu nedir ama ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Oyun internetle çok iyi anlaşıyor bu arada. Aman bana ne? Dükkan. Yok bir şey. Saldır. Yok. Bitti. Aha. Saldır. Saldır. Tamam saldır ya. Aa, çok easy bir köy. Hemen topu şuradan yıkalım. Tamam. BTS'ye saldırıyoruz. Of, şu paranın artışına bakar mısın ya? Müthiş. 1900 paramız oldu. O parayı bize vereceksin. Adam acaba şu an ne yapıyor yani? Bizi sövüyor da olabilir. Seviyor da olabilir.
Oraya vurup ne kazandınız ya? Bir ateş yakmışlardı sadece. Eve dön. Bir daha saldıracağım. Abim bu oyun çok iyi oynadı. Aha şimdi de okçularımız. Ay tam bir Osmanlı Savaşı'na döndü. Ta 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 ta. Tamam onlar onu yer orada. Bak çoğu kişi burada ölmüş. Fantastik. Bizimkiler de orada öldü. Bak burada çok ölüm yaşanmış. Bir tane ruh daha demin gitti. O 29 kupa kazanacağız galiba. Yok 10, 20, he, 10, 30 varmış. Yenildiğinden eksi 1 olmuş. 29'a düşmüş. Nasıl da çözdüm ama. Evet, çit örüyorduk bir de bu oyunu, doğru. Tamam birazdan çit örerim. Çok param oldu zaten. Çok zenginim. Hadi ya bitsin artık şu savaş. Ya bir garibana yardım edin. Tek başına. Tam 4000 mi olacak ikisi de? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ama ya daha adamın iksiri varmış ki. Şunları arttırmamız lazım. Ya birlikten kuvvet doğar. Ama şu hanım ablamız daha nereye? Allah Allah Allah. Fıtı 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 fıtı. Hep de orada da bir tane top var. Biz buna hilal adını veriyoruz. Hilal şeklinde diziliyor. Neyse. Çit örelim. Ya keşke basmasaydım. He, aha. Ödül al. Şimdi çit örelim. Dükkan. Ya boş ver onları. Savunma. Duvar. Şimdi duvarı alıyoruz, tamam mı? Bak şuradan örmeye başlıyoruz.
Ne oldu? Keşke o parayı onu bassaydık ha. Ya bu nedir ya? Depo. Yükselt. Şimdi bitir. Yükselt. Şimdi bitir. Oldu mu artık o kadar depo? Yes. Yükselt. Şunlar lazım. Bir tane iksir şeyi. Yo. Ama onları zaten bir sonrakini alabiliyoruz. Ya sen ne anlatıyorsun be dayı? Yükselt. Şundan yapmamız lazım. Ya bunu yapabiliyormuşuz biz. Paramız yetmiyormuş. Bitir. Şimdi yükselt. Hayda. Al bunu da koydum hadi. Mük oldu bu arada. Şimdi yükselt. Şimdi bitir. Of. 4. seviye olduk. Ses çok gıcık etti ha. Dükkan. Havan topu. Atan Fatih'in Şahin topları. Allah para bitti. Tam zamanda bıraktım ha. Para almamız lazım. Parayı nereden toplayacağız? Ya boş ver sen şimdi. Parayı nereden toplayacağız? Burada para vermiyor. Bir de ben cimri oluyorum sonra. Kendisi para vermiyor. <gasps> Ödüllerden alacağız. 600'e gelmemiz lazım. Obo. 1 milyon. Çok iyi. He, alınmayan bunlar var. He, en sonunda büyük bir ihtimalle onu veriyor. Bu ne? Ne işe yarıyor? Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle sona ersin. Ya çitler bitmedi ya. Bir de bunları da yükseltebiliyoruz. Bu bölüm böyle olsun. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Şunları da şöyle koyalım.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aha. Abi bir tane daha yapabiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi oldu bu arada. Bak şimdi şunun böyle... Lan. İyi misin abla? Uçtu. Gördün mü? Uçtu. Sen de uç. Ya neden uçmuyordun? Bizim kapasite kaç? 11.500. Tamam, bir sonraki bölümde bunu yaparız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. 17 dakika olmuş. Görüşürüz. Hayda.